Bu kadın bir deha. Evde mısır ve süt varsa, bu kolay tarifi mutlaka denemelisiniz. Önce bir tencereye iki yemek kaşığı yağ ekleyin, ardından bir su bardağı patlamış mısır ve biraz tuz ekleyin. Spatula ile iyice karıştırın ama henüz ocağı açmayın. Karıştırmak çok önemli. Karışım iyice karıştıktan sonra ocağı orta ateşe alın ve patlamış mısırın patlamasını bekleyin. Patlamaya başlayınca tencerenin kapağını kapatın. Patlamış mısır pişerken yarım su bardağı şekeri küçük bir sos tenceresinde dikkatlice eritin. Şeker eriyince bir yemek kaşığı tereyağı ekleyin. Kıvam değişecek, sonra yarım su bardağı sütü yavaşça ekleyin ve sürekli karıştırın. Karıştırmayı bırakmayın. Ocağı açık tutun ve kalan sütü yavaşça ekleyin. Karamel hazır olunca ocağı kapatın. Karameli patlamış mısırın üzerine dökün. İyice karıştırarak tüm patlamış mısırın kaplanmasını sağlayın. Her şeyi bir kaseye aktarın ve dikkatli olun. Hala çok sıcak. Son dokunuş olarak üzerine biraz toz süt serpin.